Aristoteles burada seni bekliyor ve soruyor. Düşünüyorsun. Güzel. Ama neye göre düşünüyorsun? Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Aristoteles, varlığın haritası. Her şeyin bir nedeni vardır. Bir zamanlar gökyüzü ile yeryüzü arasında bir çocuk doğdu. Ne tamamen bulutlara aitti ne de tamamen toprağa. Anlamı arayan bir pusulaydı ve varlık onun sorularıyla şekil buldu. Bu hikaye düşünen bir çocuğun bir gün evreni düşünmeye başlamasıyla başlar. Stageira, sorgulamanın toprağı. Milattan önce üç yüz seksen dörtte Makedonya sınırında küçük bir kasaba. Geceleri rüzgar fısıltı gibi eserdi ve orada bir ev vardı. İçinde genç Aristoteles. Babasının ilaç şişeleri arasında büyüdü.